Kim? Misafir.
Misafir.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tansu.
Hoş geldiniz Tansu Bey.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun şöyle içeriye alalım sizi.
Nasıl geçeyim?
Misafir. Böyle geçebilirsiniz.
Şöyle orada alıyoruz sizi.
Merhaba.
Kim? Melis.
Merhaba.
Merhaba Tansu.
Semih'in arkadaşı.
Cansel.
Kimin? Semih.
Merhaba.
Semih'in arkadaşı aynı Semih'e benziyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Arkadan bir inceleme, paçalar baksan aynı.
Evet.
Semih'le akrabalığınız var mı?
Nasılsınız? Abisi gibi duruyorum değil mi?
Yani <laughs> bir an böyle bir baktım. Sanki Semih büyümüş de gelmiş.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar.
Semih'in arkadaşı.
Evet.
Sen de bana bakma. Melis kim? Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Biz de iyiyiz. Teşekkürler.
Ben bekliyorum sizin bir şey sormanızı.
Bakışları biliyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Nasıl? Ne güzel. Hoş geldin.
Bizleri tanımaya herhalde geldiniz.
Semih için geldim. Efendim?
Bizleri tanımaya geldiniz veya Semih'i görmeye geldiniz herhalde.
Evet. Hem Semih'i görmeye geldim. Yani onun için geldim.
Hı hı.
Semih'le alakalı bize ne anlatabilirsiniz?
Semih'le alakalı ne anlatırım? Semih'i iyi tanıyorum. Yani birlikte çok zamanımız geçti.
Hı hı.
Doğal birisi. Yani aslında siz biraz da hani farklı bir konuma getirdiniz Semih'i ama Semih öyle birisi değil yani. Hani siz farklı...
Atarlı giderli.
Yani çok değil aslında. Semih'le anlaşmak önemli. Yani Semih sevdiği insanlara karşı hiç böyle birisi değil yani. Bana karşı değil mesela. Birçok girdiğimiz ortamlarda ne bileyim tanıdığımız insanlara karşı da böyle değil. Ama
Siz de öyle değilsiniz. Yani Semih gibi değilsiniz, arkadaşsınız ama şimdi ona baktım girdiğinizde de.
hı hı.
Yani böyle çok sakin bir yapınız var. Semih'le alakası olmayan.
Yani tabii ki beni daha tanımıyorsunuz. Yani tanımadığınız için.
Konuşurken bile yok. Hani Semih'te konuşurken bile bir atak var.
Sert. O an sanki kavga edecekmiş gibi seninle konuşuyor.
Yani
Ben de değil de yani arkadaşlarla öyle, ben de iyi arası.
24 yaşında daha değişir ben
Semih'e
Ha,
daha
düşündüğünüz bir aday var mı
haklısınız, tamam.
evet yaş olarak.
peki?
Aldık biz.
Yani Semih'e şu anda burada kimseyi düşünmüyorum. Yani ben burada Semih için birini uygun görmüyorum. Yani öyle.
Ayaklarımı yerden kesecek bir gelin adayı bekliyorum derken bir de ekran önüne herkes biliyorsunuz kolay kolay cesaret edip çıkamaz.
Hı hı.
İzleyip de gelen insanlar var. Görüyoruz, patlıyorlar burada. Değişik değişik.
Yani yapmacık olunca da olmuyor.
Yani Semih doğal zaten.
Sizce gelir mi öyle bir kız buraya?
Gelebilir, hiç belli olmaz. Kısmet yani bu işler. Program zaten kısmetse olur yani. Hani belli olmaz.
Peki biz yani anlayamıyoruz. Mesela Semih'in Nur ile biliyorsunuz bir ilişkisi oldu. Ama Nur'la beraberken de mesela Nur'un çok sakinliğinden ve cilvesiz olduğundan yakınıyordu. Hani hem cilveli hem çok sakin hanım hanımcık ortaya karışık bir şey arıyor galiba anladığım kadarıyla. Tam olarak bu mu? Yani biz çözemedik onun nasıl birinden hoşlanabileceğini.
Yani şimdi Nur konusu çok farklı bir konu. Yani
Hayır, Nur'u ismen sadece örnek olarak vermek zorundayım.
evet.
Çünkü onunla bir ilişki yaşadı biliyorsunuz.
Belki Nur'la olabilecekti yani Nur Semih için bence uygun birisiydi. Ama tabii siz el birliğiyle Nur'u bitirdiniz yani.
Ama cilvesi eksikti.
Hayır, Nur'u erkekler eledi, biz elemedik.
Vallahi el birliğiyle bitirmek değil de hani bence Semih istemese kimse bitirmezdi hiçbir şeyi.
Evet aynen. Kimse, Semih korusaydı eğer, Semih laf söyletmeseydi kimse bir şey yapamazdı.
Bir taraf istemese o algı bence yanlış çünkü yani.
Sizi anlıyorum ama şimdi
Doğru söylüyor.
Hani katkımız olmuştur diyebilirsiniz.
insan etkilenir bulunduğu ortamdan.
Hayır Tansu Bey, bir saniye, biz hani
Katkı oluyor ilişkilerde ya. Çevre katkısı çok önemli
Güçlü olursa
gelinler evi olarak, çok pardon,
bence.
etkilenmez.
gelinler evi olarak Nur'u biz bitirdik. Semih'le, yanlış mı anladım?
Nur'u biz yazmadık
Yani
Bir
yalnız Tansu Bey.
Yanlış oldu
siz
saniye, o da değil.
ya.
hepiniz demeyeyim ama yani sizin çok etkeniniz var.
Değil, gelinler evi olarak. Biz mi
Ne gibi?
Yani mesela özellikle
bitirdik Nur'la Semih ilişkisini?
Mehtap.
mesela Murat'la ilişkinizde Nur hep yanınızda oldu o dönemde.
Hı hı hı.
O zaman evde çok bir sizin böyle bir kaynaşmanız yoktu insanlarla.
Evet, ayrıydınız
Ama Nur sonradan geldi ve Nur benimle kaynaştı.
Ama ne oldu? Ne oldu?
Ben şimdi evdeyim sürekli. Biri benim yanıma gelir, değil mi? Ben eve girince tanıyabilirim. Ben dışarıda tanımıyordum ki Nur'u. O kendisi geldi, kendisi samimi oldu.
Yani
Ki izleyerek gelen bir insan içeride kimle samimiyet kurabileceğini izleyince görebilir, değil mi? Ben seninle olabilirim, senle olabilirim. Sen benim arkadaşım olabilirsin ya da olamazsın. Mesela biz Dani ile dışarıda arkadaş olamıyoruz.
İzleyerek anlaşılmıyor Mehtap o. İzleyerek olmuyormuş.
Çünkü burada da olamıyoruz.
Ben onu anladım.
Tamam, şunu anlatmaya çalışıyorum. Nur olayını siz bitirdiniz diyorsunuz ya hani.
hı.
Nur'u biz elemiyoruz bir, erkekler eleyip gönderiyorlar. Evet. Birincisi, ikincisi de Nur en kötü zamanlarında en çok ben destek oldum.
Bu kadar baskıdan Semih sıkıldı da bir yakınını getirttirdi. İşte Nur'u işte hani iyiletiyor mu? Hani Nur hakkında iyi mi konuşturtuyor da fanlarını üstünden çektirtmek için? Bu algıyı oluşturttu.
Yani Semih böyle yani sizin düşündüğünüz gibi düşünmez. O düz bir adamdır. Doğal bir adamdır.
Semih'in düz bir adam olduğunu biliyorum.
Yani Semih bakın
Ama Nur'un, ay Nur'un diyorum. Semih'in bu fan baskısından da nefret ettiğini de biliyorum. Çünkü Semih işte ailesine ya da sevdiği insanlara hakaret edilmesinden hoşlanmıyor.
yani Semih bana bu konuyla alakalı hiçbir şey söylemedi bile yani.
Tamam, söylememiş olabilir ama bu ilişkiyi istemeyen kendisiydi.
O tamamen şu anki kurmanız. Hı hı.
Hatta bir saniye tatlım, ben yermiyorum zaten.
Yermeyelim ya, yerme. Yerme, yerme. Yerme, yerme. Yerme.
Bu ilişkiyi istemeyen kendisiydi. Bu ilişkiyi bitiren kendisiydi. Hatta bazı insanlar tekrar olsun bu ilişki dedi ona. O kendisi kesinlikle olmayacağını söyledi.
Başladıkları gün yazdım ben Semih'i ya.
Nur buradan gitti.
Şimdi Nur gittikten haftalar sonra siz geliyorsunuz, ben Nur'la Semih'i isterdim diyorsunuz.
Şimdi bakın.
Hani sosyal medyada da <clears throat> Nur'un fanları Semih'e bu kadar yüklendikten sonra siz gelip bunu söyleyince ben de böyle bir algı oluştu.
Yani yok yanlış bir algı oluşmuş.
Kusura bakmayın, günahınızı almak istemem.
Ben tamamen kendi fikirlerimle konuşuyorum.
Anladım.
Yani Semih'in sözleriyle konuşacak bir insan değilim.
Yok, Semih'in sözleriyle
Şu var, yani
Ama
konuşuyorsunuz demiyorum.
benim dışarıdan objektif olarak yaklaştığım alan bu.
çok yanlış yere gidiyor konuşmalarınız.
Yani Mehtap'ın tavırları.
Objektif yaklaşmıyorsunuz Tansu Bey.
Çünkü o kız öyle yapmadı. Yani
Hayır, siz objektif yaklaşmıyorsunuz. Biraz adaletli olun.
objektif yaklaşıyorum ben şu an.
Ben Semih'i girdiği günden beri yazan tek kişiyim. Nur'la ilişkisi başlasın, başlasın başlamasın. Nur'a da girdiği günden beri diyordum ki siz olmayacaksınız. Olmayacak, hissediyorum olmayacak. Murat'la ilişkimi desteklemesine gelince o ilişkinin de bittikten sonra tekrar başlayıp tekrar bitmesi, tekrar başlayıp tekrar bitmesi. Nur'da da aynı şey oldu mesela. Hani tekrar başla tekrar bit, kaç yaşındasınız bu arada?
36.
Yani en azından bilirsiniz değil mi? Bir ilişki bittikten sonra tekrar başlayınca tekrar bitebileceğini. Çünkü hatalar hep tekrar ediliyor. Tekrar o ilişkide dolma dolma dolma.
Kişiye göre değişiyor bu.
Böyle. Siz diyorsunuz ki şimdi o sana Murat'la olan ilişkine destek verdi. Ben Nur'a ilişkime destek vermemesi için bir mektup yazmıştık. Benden habersiz götürüp verdi. İyi mi oldu? Biz tekrar başladık ve ben sonrasında daha çok ağladım. Bana iyilik yapmadı Nur burada. Anladın mı? Evet, ilişkiyi düzeltme adına iyi gözüküyor olabilir ekrandan.
Bu sizin bakış açınız.
Ama bana kötülük yaptı sayılır. Çünkü bu ilişki bitti. Ve siz güzel izlememişsiniz Tansu Bey. Çok fena gerdiniz beni. Bu ilişkiyi ben bitirmedim. Ben Semih'i ilk günden beri yazan kişiyim burada.
Ama siz sürekli gerilmeye müsaitsiniz zaten.
Hayır hayır ama bakın bir ilişki bitirme
Hani her an gerilme
Bence siz
muhabbeti
ortamındasınız siz.
Nur'u korumak için geldiyseniz Murat Bey'i eleştirebilirsiniz.
yapılırsa Nur üzerine ben değilim bu kişi.
Çünkü hani en çok Murat yüklendi bence Nur'a yani.
İyi izlememişsiniz siz. Ben Cansel'le çok iyi elektrik alırım, hep iyi giderim. Mesela Nur'da ilk girdiğinde iyi elektrik aldım, iyi gidiyorduk ama sonra bir iki kırıldım. Kırılmama rağmen suçlu ben oldum bu evde. Ve siz şimdi direkt Semih Nur ilişkisini sen bitirdin deyince ben gerildim. Semih Nur ilişkisini baştan beri desteklemiyordum zaten. Sadece Nur burada sürekli ağlıyordu. Ben de ağlamasını istemiyordum. Çünkü ağlayan insandan müthiş etkileniyorum. Semih burada o ağladıkça kötü duruma düşen kişi asıl. Şikayetçi olması gereken kişi de o. Ha, ben Nur'a kırıldım diye şu an burada suçlu duruma düşürüyorum. İlişki bitmiş bilmem ne. Yani sinir oldum ya. Bir şey değil.
Neyse bu konuyu kapatalım o zaman.
Saygı duyuyorum sizin bu düşüncenize.
Siz daha fazla gerilmeyin.
Aynen, Nur konusunu kapatın en azından.
Evet.
Ama merak ettiğim bir şey
Hayır, zan altında
Yani
var benim.
bırakıldım ya.
Bu konuyu devam ettirmeyelim ama.
zaten şu anda burada olmayan birini konuşmak çok saçma yani.
Ya o ayrı bir şey. Tansu Bey, şimdi siz diyorsunuz ki Semih'le ben Nur'u yakıştırıyorum. Evet, karakter olarak yakıştırıyor olabilirsiniz.
Yakıştırıyordum.
Ama şöyle bir şey var, Dunuz, evet. Onların ilişkilerini de görmüşsünüzdür. Şimdi sadece yanına yakışıyor diye anlaşamadığı birini istemek de çok mantıksız geliyor bana. Yani evet, yan yana baktığınızda yakışıyor olabilirler ama anlaşabilmeleri daha önemli değil mi?
Kesinlikle daha önemli. Şimdi insanlar çeşitli yorumlarda bulunuyorlar.
Ben Nur'u değiştirmeye çalıştım ya o kadar.
Hı hı.
Yani bu bir evlilik programı bakıyor.
Çok memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Şuradan ya da buradan.
Görüşmek üzere. Buradan mı çıkıyor?
Bahçeden bahçeden. Sağdan.
İyi günler.
Ne oldu Mehtap?
Dışarıdan öyle görünüyormuş.
Ne?
Alttan alttan
Ay.
Kanka yumurtalar oldu. Olmuştur olmuştur gel.
Haydi haydi.
Gel yumurta iyi gelir gel.
Bomba gibi sen bitirdin diyor. Tansu Bey geldi, Semih'in arkadaşıymış. Tabii Semih ne anlattıysa programı izlemedim dediğine göre Semih'in anlattıklarını anlattı gitti. Buradan şu çıkıyor ki, yani Tansu Bey Nur'un fanlarından bayağı bir tırsmış Semih sayesinde ki tepki almamak için bana yüklendi ve gitti.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.